Geçici koğuşta olduğu için görüş yok. Kendi koğuşuna geçsin. İlk görüş gününde gideceğiz.
İyidir ama. Yani eminsin değil mi?
Ben daha kötü bekliyordum. Yani rahatlamış. Bana öyle geldi. İyi yani, merak etme.
Orada nasıl iyi olsun? Kandırıyordur o seni.
İnsan bazen vicdanı rahatlayınca iyi hisseder. Bence onun yaşadığı da bu.
Pascal.
Belki de bizim düşündüğümüzden daha güçlüdür ayrıca. Sen iyi misin?
İyi.
Okul nasıl? Ne alemde?
Normal.
Normal. Normal ne?
Pascal gel. Dur.
Ama hiç kimsesi oldum, çok yoruldum. Bir sağa bir sola yalpaladım durdum. Onu görünce teslim oldum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah, tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Ve kapatıyoruz.
Gel bakalım. Ne yaptın?
İyi, verdim yemeğini, suyunu aşağı bıraktım.
İyi, aferin.
Harika bir tost olacak.
Oo, keyifler yerinde.
Evet, kızımla dans ediyoruz.
Mis gibi kokmuş burası.
İsterseniz size de yapabiliriz.
Vallahi ben yerim. Sucuklu mu?
Hı hı.
Pişmiş sucuklu.
Ben de isterim o zaman.
Tamam, hadi bakalım. Bizimkileri onlara verelim mi?
Olur.
Gel aşkım.
Hadi bakalım.
Hop.
Çaylar benden. Hadi sen kalk ellerini yıka.
Buyurunuz. Çatallar çıksın. Hadi bakalım.
Size süt küçük hanım.
Aşkım, biz şimdi babayla dışarı çıkacağız. Sen de Defne hala ve anneanneyle vakit geçirirsin, olur mu?
Biliyorum bana hediye almaya gideceksiniz.
Aa, yakalandık küçük ajana ya. Nereye kaçıyorsun bakayım?
Hmm. Anneanne geldi.
Oh! Ne yapıyorduk? Çay.
Bak bakalım nasıl?
Ne ki bu?
Nikah için. Seçtim ben kıyafetimi. Sen de seçersen kıydırabiliriz nikahımızı.
Hmm, harika bir haber bu. Çok zevklisin. Tebrik ederim Laçin.
Hı hı. Bakalım sen ne kadar zevklisin.
Ilgaz, buna ne diyorsun? Ha? Niye ya? İçinde odaları falan var. Çok tatlı değil mi? Uhu.
Buna bayılır.
Bakayım.
Bak.
Hmm, bilemedim.
Ya yatar uyur bununla. Peluş oyuncaklara bayılıyor.
Ya niye yatsın uyusun ya? Benimle uyuyorsun kızım.
E ben kime sarılıp yatıp uyuyacağım?
Al sen onunla uyu. Gel. Gel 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 sarıl bakalım kocaman. Ayıcı. Ha? E bir de Yekta da aldı zaten. Bir de almaya gerek yok.
Aldı ama ekran aldı küçük.
<laughs> Sarıl bakalım bu ayıcı.
Ya, bunlar aileymiş. Büyüğünü de alalım bayılır.
Ilgaz. Bak sihir kutusu. İçinde asası, şapkası bir sürü şey var.
Ver bakayım. E güzelmiş bu. Kızıma bir sürü numara öğretirim.
Ha, dışlanacak mıyım?
Olur mu öyle şey? Sen gösterinin en önemli parçasısın. Şaşıran seyirci olacaksın.
Ay hiç sevmedim ben bu karakteri. Ben pasif olamam. Ay bir ara aynı şeyi beğenemeyeceğiz diye ödüm koptu.
Biz aynı zevkleri olan harika anlaşan bir çiftiz.
İşte bu. Peki, karına kahve ısmarlamak ister misin?
Hak ettik bence, ısmarlayayım.
Bence de.